Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu yılın ilk toplantısında faiz değişikliğine gitmedi. %14 olan politika faizi sabit bırakıldı. Yeminli Mali Müşavir İzzet Özer canlı yayında kararı yorumladı.
Evet, Merkez Bankası aslında şu anda 21 Ekim 2021'de yapması gerekeni bugün yapmış oldu.
Hı hı.
21 Ekim 2021'de faizler 18 iken 16'yı indirince ortalık alt üst oldu ve bir sıkıntılı süreç yaşadık, 2 aylık süreç. Bu sürecin sonunda da şu anda yapması gereken zaten faizi ya sabit bırakmasıydı ya da birazcık arttırmasıydı.
Hı hı.
Bunu yapması gereken nedeni nedir? Şudur: İstikrarı sağlamak istiyorsak dünyadaki tüm merkez bankalarının yaptığı gibi bizim de yapmamız gereken, bizim ülkemizin Merkez Bankası'nın yapması gereken bu tür süreçlerde faizi yükseltmektir.
Hı hı.
Yani mevduat sahiplerinin bireysel mevduatlarını dövize değil TL'ye yatırmasını sağlamak için. Gerçi hükümet de yani ya da Merkez Bankası ile birlikte bakanlık bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Dövize endeksli mevduat hesabı yaptı ama o çok sağlıklı bir işlem değil. İleride hazineye zarar verecek bir işlem. Bu nedenle en etkin yöntem faiz yöntemidir. Bugün de o faiz yöntemini seçerek, sabit bırakarak ilerideki süreçteki dalgalanmaları engellemiş oldu.
Şunu da sormak isterim İzzet Bey, diğer ülkelerde faiz arttırımına giderken bizim ülkemizde geçtiğimiz aylarda bildiğiniz gibi faizler düşürüldü. Bu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Şimdi tabii şöyle bir şey var. Enflasyon oranında negatif değil de pozitif bir faiz vermezseniz kimse mevduata para yatırmaz. Mevduat sahipleri enflasyondan korunmak için kendi ellerindeki paralarını enflasyondan korunabilecek diğer enstrümanlara yatırır. Örneğin bizim ülkemizde olduğu gibi dövize, altına yatırır ya da gayrimenkule yatırır. Bu sefer de yatırımcının sıkıntısı başlar. Çünkü yatırımcının tek derdi var. Şu anda kaynak ucuz, ulaşılabilir bir kaynak. İleride önünü görebilsin, yatırım yapabilmesi için de maliyeti düşük finansman kaynaklarıdır. Ki ülkemizde faiz oranları yüksek olursa ya da kişiler mevduata faiz yatırmazlarsa TL mevduata kaynak bulamazsın. Bu sefer yatırımcı yatırım yapamaz. Yatırım olmayınca üretim olmaz. Bir zincirleme gider, istihdam işte düşer, ihracat azalır gibi fonksiyonlar olur.